Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Melon Sandbox oynuyoruz ve başlıyoruz. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman başlayalım. Like gelmiş mi lan? Bir de abone gelmiş mi lan videolarıma? Dur bir dakika bir bakayım. Lan halen da 10 like lan halen da. Ya abicim ya abicim. Yeter. Üf. Ya kanka ben şu melona bak alayım. Ah kanka bak ya bacağım acıdı. Lan kanka dikkat et. Lan ne oldu melon? Ya videom halen daha 10 like. Ya sen daha ezikmişsin ya. Sen daha ezikmişsin. Al sana bombe. Hayır al sana bombe. Ah. Hayır. Kaç. What Primo? Aa! Lan melon. Hıh. Madem öyle. Uah. Yeter. Sonra da Melon TV Man'i geliyor. Ya yeter abicim. Ya abicim neli misin ya? Sen daha eziklerin önündesin. Ya ne alaka? Şimdi ben neye dönüştüm sence? Küçücük bir TV Man'e. Ha da ne oldu şimdi? Kanka ben gider. Hı. Sonra da Pumpkin Noob'a dönüşüyor. Lan Noob'a dönüştüm. Kanka onu deme de boş ver sen. Kendine bak. Tamam tamam. Kırmızı ışık tut. Dum dum. Ya sen daha eziklerin önünde giden sen. <laughs> Ya sen daha önlerindesin. Ne dedin? Al sana. Sana ben bomba atıyormuşum. Tamamdır.
Şöyle. Adam bombayı yedi. Neyse. Oğlum ben sizden bıkmadım mı lan? Well Primo. Aa. Ben sizden bıktım oğlum. He, tomato da gelmiş o mis. Tut. Aa. Hı. Sen eziklerin önünde gidenindesin. Ya bir çık git. Şunu çöpe at ya. Deli mi nedir? Oy.
A101'de haftanın yıldızları.
Arkadaşlar özür dilerim. İnterneti kapatmamışım. O yüzden bir internet ben bir kapatayım bari. Kapattım. Hadi bakalım. Lan iyi misin? Ha iyi misin mi diyorsun lan? Ben senin şeyinim oğlum. Kafam mı karıştı? Evet. Ve sonra da. Ve sonra da ama sonra da. Lan neye yapıyorsun lan? Abicim ben ölmeyeceğim ki. Sık şunu. Bam! He. Bana hiçbir şey olmadı ki abim. Ya abicim tamam. He. Sen kimsin kardeşlerimi öldürüyorsun? Sana ne lan? Sana ne lan? Well Primo. Aa yanıyorum. Yanıyorsun yine ya TV Man. Arkadaşlar özür dilerim, bu kısa video olacak. Bom. Mesela şarjım 5 falan olunca videoyu kapatacağım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun. Ya benim gözlüğüm var. Niye kırmızı ışık gelsin ki? O lens, o gözlük değil abicim. O lens. O zaman çekme. Aa! Lan ne yapıyorsun arkadaşıma? Çık git. Ben bir daha seninle mi uğraşacağım? Aynen lan. Hop şu bir. Şu iki. Şu da üç. Kankalar. Efendim. Bunları kırmızı ışık yapın da. Du, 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 du.
O Türkiye. O. Lan deli misiniz abicim? Abicim yanıyorum. Ve sonra da minyon geliyormuş. Abicim bak ben minyonum. Bak beni sakın öldürmeyin de ha. Sonra da gece oluyormuş. Gece mavi. Lan gece mavi oldu lan. Ya abicim ya. Havaya bir şey oluyor. Havai fişek. Havai fişek mi? Lan gözükmüyorum. Lan. Ulan. Ulan. Mavi. Sen daha eziklerin önünde gidenindesin ya. Sen çık git. Hı, artık güçsüzüm. Özür dilerim. Özür dilemek yasak. Nu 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 nu. Ay, özür dilerim. Ha. Sen de şu bombayı al lan. Ondan sonra da al sana bombe. Hayır. Al sana bombe. Bu sefer bombayı yemeyeceğim. Şaka yaptım. Hop. Hadi lan ye şunu. Ya boş boşuna mı verdin ya? Deli mi nedir? Sen öylesin abicim. Niye like atmadınız lan? Abicim biz buna like ve abone atmalıydık. Evet ya. Evet ya. Evet. Atalım atalım dur. Savaşma bize. Tamam. Benim bir tane iğnem vardı. Alın hadi şanslısınız. Oh. Teşekkürler ha bu arada. Lan yeter yeter, anladık anladık reklam anladık. Hadi bakalım like at. Hadi görüşürüz. Ben sana like atıyorum. Lan ben de ulan. Lan ben de ulan. Lan ben de ulan. Hadi bakalım. Şöyle bilgisayarımı ben bir yerleştireyim. Şöyle.
Şu an yapmamışlardır bence. Arkadaşta olduk. Oh mis yani. Hop. Şu bir. Bak şu iki. Acaba abone olup like attılar mı ya? Dur bir dakika. Şu bilgisayarımı da bir yakınlaştırayım. Şöyle. Ama artık bir melona dönüşeyim. Bom! Oh be, kendimi özlemiş. Hadi koy. Hop. Tamamdır. Tamam abicim. Şimdi şöyle bir YouTube'a gireyim ben. Aha la 100 like gelmiş lan. Oo, bir de abonesi 90, tamam. Lan 90 değil mi? Lan 99, neyse tamam. Güzelmiş abicim, çok beğendim. Tamam, bilgisayarım burada kalsın, hadi bakalım. Bakalım. Hadi bakalım. Şöyle ayağa bir kalkayım. Arkadaşlarım da kendi halime gelmiştir bence. Dım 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 dım. Lan kankalar ne yapıyorsunuz ulan? 100 like gelmiş mi? Lan helal olsun size. Hadi bakalım, ben de size like atıyorum. Hadi gidin siz. Tamam. Zım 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 zım. Zım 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 zım. Hingo hing. Dur şunları bir like atayım. Oo. Neyse abicim, tamamdır. Oo, mangır mangır. Oha kanka, o kadar like almış ki. Evet kanka, evet kanka, evet kanka, evet kanka. Gittiler. Hadi bakayım, uyuma zamanı. Yatağımı da ben bir koyayım ya. Yatak. Lan bu değildi, bu değildi abicim, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Şöyle. Yatağımı ben bir hazırlayayım. İşte. Arkadaşlar burada yatak da böyle yapılıyor. Evet, böyle yapılıyor. Ayağım çürümüş lan. Neyse. Hadi bakalım, uyuma zamanı. Dur kendime bir tane uyku yapayım. Hadi bakalım.
Kendime şöyle. Tamamdır abicim. Şöyle. Hadi bakalım. Bir gün sonra. Ne kadar da güzel bir gün. Şöyle. Ne kadar da güzel bir gün. Of, azıcık bir bilgisayar oynayayım. Hadi bakalım. Oha, 101 abone gelmiş. Arkadaşlar görüşürüz, hadi bay bay.